Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta iki tane karakter çıktı ama çok uzun sonra video attım. Biraz ara vermek istedim YouTube'a. Arkadaşlar öncelikle otuz iki abone olduk. Çok teşekkür ederim yardımlarınızdan dolayı. Daha fazla abo-, abo-, yani abone olmayı devam ederseniz böylelikle daha çok daha çok video, günde her gün video atmaya çalışacağım. Biraz daha fazla e, abone olunca her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. B ile mister P çıktı arkadaşlar. mister P çıkalı bayağı oldu. Emz olalı iki üç gün oldu arkadaşlar. E, kulübü de göstereyim. E, arkadaşlar şey, siz gelince tabi sohbete ku-, videodan geldim yazarsınız. Evet arkadaşlar, şimdi e, mecbur sinsi tarlada savaş topu kasacağız arkadaşlar. Nedeni ise bildiğiniz gibi mağara arası diye bir harita var. Ya, o harita kaldırılsa oyun çok güzel olacak. Bolluk ve kıtlık hadi neyse biraz daha iyi, biraz daha açık alanı var da. Yani bu harita çok berbatmış, berbat bir şey ya. Eskisi zaten, eskisinde, eskisi gelince adamlar full savaş topu kasıyordu. Savaş topunu da beklemiyorduk adam bulacak diye. De internet nedense kötü yine. Ama internete mi bağlansam ki? Hop bako görüşürüz. Güle güle bako, güle güle, güle güle bako, güle güle. Hoppala şöyle bir aldım. Feni'yi aldım ama şöyle bir çek yani bir saniyesi, bir saliseliğine çok iyisin internet. Lan ne yapıyorsun? Abi ya. Ne yapıyor oğlum bu Amber? A F K kaldı. Yaz. Ne? Of. Abi bir maçımda da A F K gelmesin ya. Süperstar şu A F K'ları banla üç günlüğüne ya. A F K kalanlara üç gün ban gelsin. A F K olanlara üç gün ban gelsin diyenler abone olup like atmayı unutmasın. Sayımızı bilelim. <laughs> Primciler. Evet arkadaşlar ve gol geliyor. Scooby-Doo. Scooby-Doo değil miydi o ya? Neyse arkadaşlar ilk artı sekizimizi alıyoruz. Tamamdır. Yüklendi. Bakıyorum şöyle arkadaşlarıma. Selim yokmuş. Yani Kral Selim olsa davet ederdim. Onunla birlikte kasardık.
Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Titanic Legend'a da abone olup like atmayı unutmayın. T R Pro Gamer kanalına da like atıp abone olmayı unutmayın. Ve son kanal arkadaşlarımın hepsi benden, yani Kral Selim benden önce açtı kanalı. Ben ondan sonra açtım. Ya öbür anlatacaklarım benden sonra açtı. T R Pro Gamer, bir de şey var arkadaşlar, Ömer Ömer Batur. Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, onlar da böyle güzel. Onları da böyle biraz yükseltelim. Hadi bakalım. Sen şöyle Mortis mesela. Oh, hoppala. Tam gol atıyordu var ya. Bak şimdi Mortis Ringara. <laughs> O çok zevkli onu söylemesi. Ringara. Bu arada şuradan Gale geliyor. Bizimkiler bir şey yapabilecek mi? Gale kaçmış bizim Gale. Öbür Sprout'la Sprout çatışıyor. Bir benim aynı adamım yok ya. Oh, Mortis. Ringara. Mortis is killer. İngilizcem çok kötüdür. <laughs> Geliyorlar. Türk adlı Gale. Hoppala şöyle yavaşla. Ne yapıyorsun Sprout? Sprout'la yenildik ama sıkıntı yok. mister P'ye geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan e, neredeymiş? mister P. mister P ile de iki, iki maç atacağız. Ondan sonra da arkadaşlar ne yapalım? Videoyu sonlandırırız herhalde. Zaten başka yapacak ve anlatacağım bir şey yok. Arkadaşlar tekrar çok teşekkür ederim otuz iki abone için. otuz iki abonede tüm yani abone olanlara çok teşekkür ederim. kırk aboneye ulaş, ulaşırız inşallah elinde solunda. Ne yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz de fikirleriniz varsa yazın yorumlara otuz abone özel. Ee, edit yapmayı çok iyi bilmiyorum. Bunu şimdiden söyleyeyim. <laughs> Ee, şuradan bir sekiz bit o. Hop bir yedi. Hayır ya. İnternet çekmese ben e-sporcuyum var ya. <laughs> Yüzde yüz. Hoppala sen şöyle bir yedin. Hoppala şöyle iki yedin. Hayır hayır no. Hayır. Evet arkadaşlar geliyorlar ama yine de sıkıntı yok ya. Alırız değil mi? Tamamdır, bizim takım aldı. mister P'nin tek sıkıntısı arkadaşlar şey. Hmm. Adı neydi onun? Uf, çok güzel aldım, sekiz bitti. Bizimkiler de golünü attı.
Ee, ya ultisinde çok sıkıntı var yani. Birisi ölünce hemen gelmiyor, bakın gitti bu. Ölecek yani zaten. Şurayı bizimki kırdı ya. <laughs> Öldürtmüyorum. Mortis is killer. Ya da Mortis ringara. <laughs> Ne oluyor lan, biz Mortis'le paslaşıyoruz. Hoppala şöylecik. Hemen tekrar ulti basıyorum ki yani zaten top bana gelse de ultiyle gol atılacak, trick shot atılacak bir harita değil. Yani bugünkü haritaları çok sevmedim ama olsun. Yine de kasacağız, bir şeyler yapacağız. Evet, şimdi o gitti, tamamdır. Ben şöyle topu sana saldım. Hop. Hayır, değmedi. Değmiş ama ben <laughs> görmemişim. Ama şu Yunan denen pisliği alalım. <laughs> Şaka yaptım. Hemen gel lan buraya emz emzimedi. Emzizimedi. Emzilimedi diyelim biz Emze. Artık Emz'in ismi Emzilimedi. Yorumlara Emzilimedi yazın arkadaşlar. Ve bu maçı da kazanmayı başarıyoruz. Ee, aldık. İnşallah mister P'de de bir yenilgi, bir kazanış, bir yenilgi olmaz. Şu ana dek güzel kastık sizlerle beraber arkadaşlar. Şöyle göstereyim. sekiz yüz doksan üç tek üç üç seferler. Tek sefer iki yüz kırk sekiz, çift sefer iki yüz otuz sekiz. Arkadaşlar yani hesap çok hızlı gelişti ama gerçekten yani çok basit kasıldı arkadaşlar. Yani her gün yüz kupa çok kolay. Yarım saatte yüz kupa kastım. Ve bu saat bu duruma geldik. Hoppala çok iyi. Hop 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 şöyle koydum, hop. Ama ya abi ya şimdi neyse, bir şey diyemem. Kimsenin hatası yok. Benim de hatam yok. Ben de kill aldım ama. Ulan ben şu Edgar'ı kestim ya. Daha ne yapayım? Edgar kesen oyunun birincisi. <laughs> Çok zor bir karakterdir. Oynanış değil ama öldürüş. Bakın arkadaşlar, şimdi benimki öldü. Biraz bekliyor, öyle geliyor. Yani ben direkt ultim varsa direkt atıyorum. Özellikle savaş topunda değilsem. Aa, aa, no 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 no. Arkadaşlar mister P ile de aynı durum oldu ama biz şimdi ikisiyle de bir maç daha atıp eksi üçümü kapatmaya çalışacağım. Bir saniye. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi ya da kafama göre bir karakterle mi atsam ki? Hmm, yok ya. Bir. Çok iyi karakterdir kendisi.
Arkadaşlar şu troll map'te kupa kasma olsa çok güzel taktikler var da. Ama ben artık orada sadece görev varsa kasıyorum. En azından eksi yemeden görev yapıyorum. Özellikle şeylerin görevleri. Leon'la e, Edgar. Çünkü artık çok zor kasılıyorlar. altı yüz yirmi altı kupa. Hop şu bir, şu iki, şu üç. Çok iyi gidiyorum. Hayır. No no no. Hoppala. Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar geliyorlar şuradan değil mi? Tehlikeli. Şuradan Dynamike'ın aksesuarı var. Ama Dynamike aksesuarını yanlış kullandı. Ee, şimdi Sprout sıkıyor. İki tane de şey gelmesi biraz sıkıntı oldu, atıcı. Güzel bir tek hesaplaşma haritası olsa ben hani golü ata çok basit kasardım orada ama işte tek hesaplaşma haritası yok. Güzel bir tek hesaplaşma haritası olsaydı çok güzel olurdu. Şimdi kaldırılsın yani, o derece sevmedim ben bu, sevmiyorum şeyi, bu haritayı. Hop yani Bull'la falan kasarsınız da Bull'u da altı yüz yaptınız yani. Bull da çok e, etkili olmuyor yani, herkes de Bull olduğu için. Ya arkadaşlar benim hatamdı bu. Sprout tutar sandım, geri çekildim. Sorry. I am sorry. I am sorry. <laughs> Hayır. Çok az kalmıştı. Sprout. Bizim Sprout'tan pek hayır yok ya. Dynamike'da da Dynamike. Hey, bır bır bır. Boom. Buru boom boom. Neyse. No. Ya uf. Arkadaşlar eksimiz bayağı bir çoğaldı. Ve video on bir dakika oldu. Bir saniye. Arkadaşlar yüklendi. Şimdi kafama göre bir karakter. Arkadaşlar şimdi bul tek hesaplaşma oynayabildiğimiz kadar. dört dakika süremiz var. dört dakika içerisinde ben bu ben bu maçı bitiririm. on yedi rütbe bulla oynuyorum arkadaşlar, şaka değil yani. Şaka maka değil, artı internetim de çok iyi çekmiyor. Hemen tamamdır, güzel. Düzeldi. Şimdi şu iki dadana varsa hiç uğraşmayacağım o adamla, direkt ortaya giderim. Tamamdır, güzel. Boş yük. Abi bunun hata hasar çok güzel yakından ya. Ne av değil, pompalı tüfek abi bu. <laughs> Ay dur. Dur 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 dur. Tamamdır. Ama internet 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 tamamdır. Hop hop güle güle. Şu yükü de alayım ve üç yüküz. Ya abi. Arkadaşlar internet çekmiyor. İnternet çekse oynarım da çekmiyor. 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 Bum bum bum. <laughs> Evet, şuradaki Edgar'ı temizlersek güzel olur derken lan nereye kaçıyorsun? Kaçtı lan. Öleceğim. <laughs> Dur, Edgar üstüme üstüme geliyor. Üstüme varmayın. <laughs> Kaç kaç. Özür dilerim. Dönelim. Hayır Leon. Arkadaşlar bütün herkes benimle uğraşıyor. Nita sal beni. Patates. Gelecek o. <laughs> Şurada Leon var. Burada Nita var. O, ortada bir tane de Edgar var. Gel üstüme. Hah, döndü lan. Çok teşekkürler valla. Biraz da olsa rahatlattın beni ve mister P git. Aha. Arkadaşlar eksiği kapattık. Bir dakika. Neredesiniz lan? Ulan Edgar. Sen hayırdır lan? Burada yine şekil mi yapacaksın? Lan kendini ne sanıyorsun lan sen? Gençsin mençsin ama biz affetmeyiz. Şimdi tek Leon kaldı. Pusarak ikinci oldu. Pusarak birinci olacak adam. <laughs> Bu haritada pusulmaktan başka bir şey yapamam. Hop güle güle. Ve arkadaşlar birinciliğimizi de alıyoruz. Videoyu çok uzatmadan kendinize iyi bakın. otuz iki abone için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.